Pandemi sürecinin yıldızı orkestra oldu. Bursa Büyükşehir Belediyesi Orkestra Şube Müdürlüğü'nün yaz konserleriyle Bursalılar moral buldu.
Zaten babası ayır ve kumarbazın biriydi.
Bursa Büyükşehir Belediyesi pandemi süreci sonrası vatandaşlara moral ve motivasyon vermek amacıyla düzenlediği köy ve mahalle meydanlarındaki açık hava sinema gösterimi etkinliklerine devam ediyor.
Aziz için ne kadar sürer? Daha çok yolumuz var mı?
Aziz Bey, önce otele gitmeyelim.
Büyükşehir Orkestra Şube Müdürlüğü Gün Batımı konserini Oylat Mağarası'nda devam etti. Müzikseverlerle buluşan orkestra seyirciye müzik dolu anlar yaşattı. Büyükşehir Belediyesi'nin Sanat Mahallemde etkinlikleri kapsamında mahalle mahalle gezen, sahneye dönüşen tırın rotası bu kez Ertuğrul Mahallesi oldu. Ertuğrul Mahallesi sakinleri açık havada Eskici adlı oyunu büyük bir keyifle izledi.